Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptım ben abi? Adamlara gidiyorsun, şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Rap dedi biri bana, diller oynasın. Kalem gizli silahıdır cambazın. Bozuk plak gibi geriye sarmasın. Olmayan flow'la kafa tutmasın. I call bana bedenin olmuyor. Giydiğin elbise belde durmuyor. Rap demek emek gerektiriyor. Rapçiyim diye başına kep takıyor. Adımı duyduğunda bana muamele yap. Tabi at vitesini geri, ileri de mi bir gemi kaptanı benim omi, tut bana dümenimi. İş başında yine çekimin çetesi. Kelime kelime tek tetikledik ve sonra izledik. Kapasite meselesi bu flex, ortada bir game over. Diste fame olur. Adamı kudurtur, flow'u bozuktur. Ben de tabi bu büyümesi lazım. Size ney lazım? Bozuldu Kazım, susmuyor ağzın. Reklam lazım fanın için, unutma oturup ağladın. Al içine mic'ını, kapatır aybını, götürdü mü kaygını, bozma saygını. Bir mal kaybı sanki, tanı bak hasmını, geçelim seninle tanışma faslını. Dilime düştün oynadım bu rhyme'a, sen de doymadın, yerinde duramadın bir türlü, zorladıkça zorladım. Kemik atınca hırladım bak, atlayıp topladım ve durmayın lan oynayın benimle, farkı anlayın. Hop dedi bana flex ama tabi yok. Bana göre dişti rakip sana yok. Gözüktür ayma doy. Bence sakin ol, flow deli eder. Yapma bana gider ederin hoşuma gider değil mi birader, bu nasıl bir rapçi? Ben bir tetikçi, tetik çekildi bence yeterli, bu diski derli. Rap, rap dedi biri bana, diller oynasın. Kalem gizli silahıdır cambazın. Bozuk plak gibi geriye sarmasın. Olmayan flow'la kafa tutmasın. I call bana bedenin olmuyor. Giydiğin elbise belde durmuyor. Rap demek emek gerektiriyor. Rapçiyim diye başına kep takıyor. Sene iki bin on beş, Diyarbakır Ahmet Mezopotamya. Yeah. Yeah. Çekim Records, Muratcan, Beat by D J Gece, Disto, Sancar, Baba Yasta, Arsız Bela, Asi Styla.
La oğlum sen doğuştan mı böyle akılsın? Hayır sana değil anana babana diyorum. Vallahi benim senin gibi evladım olsa cami avlusuna bırakırım lan.
Senin anan.
Anamı karıştırma sikerim belanı ha.
Allah Allah.
He.